Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Uzun bir süre sonra sizlerleyim. Beni unutmadınız değil mi? Ben Çağatay. Yağdırın like'ları, yağdırın aboneleri. Ve şarkımıza başlayalım. Evet dostum, ben buradayım. Bana sana gelsin çünkü. Çünkü bu işler benden sana sorulmaz. Sen de beni dinle ve öğren. Sana öyle öneririm, beni dinle. Aranızdayım, bunlardayım, oradayım, buradayım. Beraberiz dünyada. Ben sizinle eğlenir öğrenirim. Çünkü seninle birlikte olduğumuzda dünya değişir. Birlikte yaparız her şeyi dünyada. Siz de utanmayın, gelin benimle öğrenin. Çünkü ben de buradayım. Çünkü günlerdir başımın döneni. Çünkü günlerdir başımın bananı. Başım döndü aman Allah. Yetişin sürüğa. Benim gibilere dünyada bulunmaz. Sizi düşünürüm benden sana a. Düşünmez e. Ümidi bırak be. Den sana bir tavsiye. Beni düşün. Videolar gelecek yakında çekeceğim. Unutmayın beni, en iyi dostunuz Çağatay. Çünkü ben burada rock and roll, ay rock and roll diyorum. Yanlış söyledim arkadaşlar, bir dakika. Hip hop, pop söyleyeceğim. Siz de benimle beraber. Korona morono işlemez. Uzaktan görüşüme devam ederiz. Çünkü biz arkadaşız. Arkadaşlar birbirinden ayrılmaz. Uzaktan görüşümle devam ederiz. İster müzikte, istediğiniz yere geleceğim. İstediğiniz yere geleceğim. Ankara'ya, Türkiye'de, Çorlu'ya da, Amerika'ya da, İngiltere'de. Unutmayın beni. Getirecekler beni. Ama şimdi Türkiye'den, Çorlu'dan çekiyorum videoyu, bekleyin. Geleceğim. Yanınıza sizinle beraber olacağız. Birlikte gelin konsere, Çağatay'ı birlikte izleyelim. Ve arkadaşınız, kardeşiniz de küsmeden, barışmadan, barışarak gelebilirsiniz. Ben her zaman sizlerleyim. İşte kalp.
Öpüyorum arkadaşlar. Bay bay. Beni takip edin. Like'ları yağdırın. Unutmayın. Şarkımın asıl sözü ise beni unutmayındı. Başlık beni unutmayın. Geleceğim istediğiniz yere. Bekleyin. Uzun süre değil, kısa bir süre sonra yeniden görüşmek dileğiyle. Bay bay. Piş.